Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğeneceğini umduğum yumuşacık, pamuk gibi lezzetli mi lezzetli harika bir peynirli poğaça yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. iki su bardağı ılık sütümüzü yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Bardak ölçüm iki yüz mililitre arkadaşlar. Şöyle sütümüzün ılıklığına bakalım küçük parmağımızla. Parmağımızı yakmasın, yoksa hamurumuzu pişirir. Bir buçuk yemek kaşığı da toz şeker var. Bunu şöyle bir hafif karıştıralım. Şekerimiz hafif erisin. İçerisine de bir paketin dörtte üçü yaş mayamız var. Bunu da şöyle elimizle ufalayalım. Tamamı değil mayamızın. Bunu da yine çırpıcımızı şöyle güzelce karıştırarak eritelim. Mayamız iyice eridi. Şimdi içerisine bir adet yumurtamız var. Sarısını üzerine süreceğiz. Akını da içerisine alalım. Yine iki yüz mililitrelik bardak ölçüsüyle zeytinyağı veya ayçiçek yağı olabilir, sıvı yağ. Şöyle bir parmak yukarıda kalıyor. Tam dolu değil. Yağımızı da alalım. Şöyle hafif bir karıştıralım. Şimdi artık yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlayalım. Yine iki yüz mililitrelik bardak ölçüsüyle şimdilik altı bardak un hazırladım. Eksik veya fazla olduğunu da söyleyeceğim. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bunu da ilave edelim. Önce çırpıcıyla, daha sonra yoğurmaya elle başlayacağım. Artık çırpıcıyı bıraktım. Şimdi unumdan ilave ederek yavaş yavaş elle yoğurmaya başlıyorum. Un ölçüsü arkadaşlar her zaman yavaş yavaş kontrollü verin. Unların markasına, cinsine göre farklılık gösterebilir. Bunu her videomda belirtiyorum ama yine de belki bu ilk defa siz de bu videoda karşılaşıyorsak yine tekrarlıyorum. Un ölçüsü her zaman kontrollü ilave edin. En son bardağınızı hep kontrollü koyun ki katı olmasın hamurlarınız. Şöyle yumuşacık puf puf poğaçalarımız olsun. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu. Şöyle bir kaşık kadar kaldı. Dolu dolu tepeleme bir yemek kaşığı kadar kaldı. Ama bu dediğim gibi unların cinsine, markasına göre farklılık gösterebilir. Şimdi şöyle güzelce bir hamurumuzu iyice bir yoğuruyoruz.
Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi de içerisine elli gram oda ısısında hafif erittiğim tereyağım var. Bunu ilave ediyorum. Ve bu yağımı iyice yedirinceye kadar şimdi tekrar hamurumu güzelce yeniden yoğuracağım. Gördüğünüz gibi beş dakika çok güzel bir şekilde yoğurdum. Hiç elime yapışma veya hamurda yumuşama yok. Gördüğünüz gibi şöyle pamuk gibi yumuşacık bir hamurumuz oldu. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Güzelce yoğurduğunuzda hamur tam kıvamına gelecek ve çok güzel bir hamurumuz olacak. Hamurumuzun üzerini bir streç filmle kapattım. Üzerine şimdi örteceğim. Ilık bir ortamda ortalama kırk beş dakika veya bir saat ortamın sıcaklığına bağlı mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz kırk beş dakikada çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi üzerini açalım. Şöyle havasını bir indirelim. Gazını alalım. Şöyle elimizle tekrar bir toparlayalım. Hamurumuzdan şimdi bezeler alarak poğaçalarımızın hamurlarını hazırlayalım. Şöyle şu büyüklükteki hamurlarımız iyi. Avucumuzu şöyle toparlayalım. yirmi adet poğaça için hamur bezeleyeceğim. Ona göre ayarlayabilirsiniz siz de. Ben şimdi hepsini tek tek yapacağım. Daha eşit ölçülerde olsun diye. Ama isterseniz direkt alarak içine peynirini koyarak da yapabilirsiniz. Ben daha düzgün, hepsi aynı eşit boyda olsun diye önce hepsini bezeliyorum. Şöyle bir mandalina büyüklüğü yeterli. Poğaça hamurumuzu yirmi eşit bezeye böldüm ve bu şekilde hazırladım. Bugün ben beyaz peynirli poğaça yapacağım. İsterseniz kaşar peynirli de yapabilirsiniz. Boş da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben bugün beyaz peynirli yapacağım. Şimdi bir tanesini alıyorum. Şöyle elimle hafif yasıltarak içerisine peynirimden koyuyorum. Ve tekrar uçlarını şöyle tutarak kapatıyorum. Ve avucumun içinde tekrar yuvarlayıp tepsime alıyorum. Şöyle hafif yasıltalım. Peynirimizden istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Daha az veya daha çok. Şu şekilde tekrar yuvarlayarak Tepsime alıyorum. Şimdi bütün poğaça hamurlarımızı peynirlerini koydum. Şimdi de tepsi mayası için diğer fırın tepsimi de üzerine kapatıyorum ve otuz dakika yine ılık bir ortamda tepsi mayasını bırakıyorum. Tepsi mayasında otuz dakika dinlenen poğaçalarımızı şimdi yumurta sarısını sürüyorum. Üzerine ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını iyice çırptım. Ve sadece üst kısımlarını sürüyorum. Gördüğünüz gibi her tarafını iyice yanlarına kadar yumurta sarımı sürmüyorum. Şimdi de üzerlerine susam atacağım. İsterseniz sade boş da yapabilirsiniz. Susam, çörek otu da. Bu sizin tercihinize kalmış. Ama ben bugün susam atacağım üzerlerine biraz. Poğaçalarımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış altı üst ayar yüz doksan derecede pişmeye gönderiyorum. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Benim fırınımda kırk dakikada pişti ama bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Şimdi poğaçalarımızın ilk sıcaklığının çıkması için bir beş dakika ılımaya bırakıyorum. Poğaçalarımızın ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi bir tanesini şöyle alarak daha yakından da göstermek istiyorum. Üstü gördüğünüz gibi nasıl güzel kızardı. Altı da aynı şekilde yumuşacık. Gerçekten harika, çok lezzetli ve muhteşem bir poğaça. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şöyle bir tanesini de bir iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem. Yumuşacık, pamuk gibi muhteşem bir peynirli poğaçamız oldu. Şunun içinin dokusunun güzelliğine bakar mısınız? Puf puf kabarmış. Muhteşem bir lezzet. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.